2020 yılı LGS matematik sorularını çözmeye devam ediyoruz arkadaşlar. 15. sorudayız. 15. soru bir cebirsel ifadeler sorusu. Aşağıda çevresinin uzunluğu 2x artı 2 metre olan dikdörtgenlerden yeterli sayıda verilmiştir. Bu dikdörtgenler AB doğru parçası boyunca sırasıyla önce uzun kenarı sonra kısa kenar üzerinde aralarında boşluk kalmayacak şekilde aşağıdaki gibi yerleştirilmiştir. Şekli inceleyeceğiz birazdan. Uzun kenar üzerine yerleştirilen ilk dikdörtgenin bir köşesi A noktası ile kısa kenar üzerine yerleştirilen son dikdörtgenin bir köşesi B noktası ile çakışıktır. Bu dikdörtgenler x artı bir kez kısa kenar üzerine yerleştirildiğine göre AB doğru parçasının uzunluğu metre cinsinden veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir demiş arkadaşlar. Şimdi baktığımızda burada öncelikle ben dikdörtgenin çevresinin 2x artı 2 olduğunu biliyorum. Bir kısa kenar ve bir uzun kenar arkadaşlar 2x artı 2 bölü 2'den x artı 1 olur arkadaşlar. Şimdi şekli incelediğimde bu dikdörtgenleri uzun kenar, kısa kenar, uzun kenar, kısa kenar, yani şöyle ayırabilirim arkadaşlar. Bu şekilde yerleştirirken en son yerleşen parçanın da yine uzun kenar, kısa kenar olarak gittiğini görüyorum. Yani bunların her birinin uzunluğu arkadaşlar x artı 1 olur. Çünkü kısa kenarla uzun kenarın toplamı x artı 1'di. Peki kaç defa bu şekilde yapmış? X artı 1 kez kısa kenar üzerine olduğu dediği için arkadaşlar o zaman o kadar da yine uzun kenar üzerinde olur. X artı 1 çarpı x artı 1 alırsak bu da arkadaşlar x kare artı 2x artı 1 özdeşliğini verir. Doğru cevap D şıkkı olur.